One, two, three.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tıkavul. Gördüğünüz gibi <clears throat> bir, bir Şubat bugün ve bir Şubat olduğu için yirmi yedisinde ve yirmi sekizinde yaptığım premium çekilişi sonuçlarını şimdi açıklayacağım. Evet, katılanlara çok teşekkür ediyorum. Şimdi katılanları sayalım birlikte. Ee, Utku, Metehan da bu çocuk herhalde. Berk, Onur. Şu Deniz sayılmıyor çünkü. Şurada gördüğünüz gibi her şeyi yapmış ama senin Minecraft'ın var ama yok dediği için. Hem Skype'ı da yok. Hem Facebook'um çalındığı için Face'e giremeyeceğim. Bir de Bremen'lardan Engin var. Ee, <clears throat> şimdi açık e, şeyleri açıklayacağım. Ee, kazananları açıklayacağım. Gördüğünüz gibi. Açıklıyorum. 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 Söylüyorum. Kazanan üç kişi. Biri. O Aa, kim? Onur Göloğlu. Evet, internetten yaptım. Kesinlikle torpil yoktur. İnternetten yaptım bu çekilişi ve bu çocuk çıktı. İlkinde Onur Güloğlu. Birinci premium Onur. Tebrik ediyorum dostum seni. İkinci. Açıklıyorum. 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 Aa, aa! <laughs> Bremen'lardan Engin kazandı bunu da. Tebrik ediyorum dostum. Adamın dibisin sen de. Ya, kazandın sen de. Engin dostum. Üçüncü. Berk oyunda. Berk, Berk, Berk. Kazandın dostum. Sen de kazandın. Berk. Bremen'lardan Engin ve Onur Göloğlu premium'u kazandı. Ee, tebrik ediyorum dostlarım size. Ee, senin Skype'ın var. Senin var, senin de var. Tamam. Size Skype'dan şeyleri atacağım hesabı. Adamın dibisiniz. Hoşçakalın. Bay bay.